Sözden öte, hâlle vurgun gönüllerin lisanı. Aşkın sessiz lisanını duymak, sözlerin ötesindeki imtihanı anlamak mümkün müdür? Aşkın dili sözlere sığmaz, hâlle vuku bulur. Aşkın dili imtihanı, kelimelerin kifayetsiz kaldığı, gönüllerin hal ile konuştuğu, vuslat ve firak arasında gidip gelen bir dildir. Tasavvuf edebiyatı aşkın bu dilsiz lisanını, hal ehlinin feryadını, yanık gönüllerin ahuzarını en etkili şekilde dile getirir. Mevlana Celaleddin-i Rumi fısıldar: “Aşk öyle bir denizdir ki ne başı bulunur ne de kıyısı.” Ey aşk derdiyle yanan gönül, aşkın dili imtihanında sözden öte hâlle konuş. Lisanı kalple feryat et ve vuslatı bekle.